Bugün Mineplex'e girip Cake Wars çekmek istemiştim be abi. Cake Wars bizim kanalın en sevilen serilerinden de be abi. Ama hileciler geldi. Kilavrasını açmış. Çok uzaktan vuruyordu be abi. Adam kilavrayla beni dövdü be abi. Adam kilavra açmış. Gelmiş. Oyuncuyum diyor be abi. Bende oyuncu koltuğu var diyor be abi. <laughs> Ay ay. Dostlarım, kardeşlerim, arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Yeni videodayız. Bed Wars oynuyoruz. Videonun açılışını değişik yaptım. Hop. Sen orada donmuştun. Orada duruyordun. Bir anda nasıl hareket ettin de bana vurdun? Önemli değil. Önemli değil. Önemli olan nasıl olduğunuz, nasıl oyundan keyif aldığınız. Hile kullananlar, açık ve net söylüyorum. Onlarda kelle <clears throat> öksürük tuttu. Onlarda kelle yok. Kelle yok. Kelle gidito. Kelle gidiş. Kelle mafiş. Kelle mafito. Bu kadar basit. <laughs> Neyse, o zaman videoya giriş yapıyorum. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhaba dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Mükemmelim. Çok iyiyim. O ne lan? Şuradan bir tane kırayım bari de. Şuraya çıkmak için lazım olacak çünkü. beş. Ver onu da. Hıp. Blok almadan gelen YouTuber'ın dramı. <laughs> Of ya, vallahi var ya. Güldük, eğlendik falan ama yani bu hile mevzusu şey yani biraz saçma ya. Bayağı bir saçma abi. Açmayın, kullanmayın. Bakın, madem şamatasını gırgırını yaptık, ayrıntılı bir şekilde de anlatayım. Girdim ben bugün şeye, Mineplex'e. Abi dedim ki ya hile gelmezse güzel bir oyun olacak. Çünkü üç oyunun ikisi de hile geliyor. Abi ona rağmen Cake Wars çekmek niye istiyorsun? Ya çünkü seviyorsunuz Cake Wars'u. Ben de Cake Wars'u oynamayı seviyorum. Aslında hile gelmediği zaman o kadar keyifli bir oyun ki Cake Wars. Böyle bal dök yi. Öyle miydi lan o? Neyse. Çok keyifli bir oyun. Fakat işte bu hileciler işin cılkını çıkartıyorlar ve yani oyun oynanmaz hale geliyor. Siz ne yapıyorsunuz orada? Birazcık değişik. Ses tonum birazcık düşük gelebilir bu videoda. Çünkü tilt oldum hileciye. Benim bedim açık mı? Ama salla bedi. <laughs> Ulan bunların hepsini toplamışlar galiba. Şimdi dostlarım. Yani hile açmayın. Kullanmayın. Kullandırmayın hileyi. Hile kötüdür. Hile e, hile kötü. Hile pislik. Yani manasız bir şey ya. Bed destroy etme. Tamamdır. Madem bed destroy olduk. O Breno Craft on sekiz daha saniyesinde kendi base'indeydi. Benim base'e ne ara gitti? Şüpheli davranışlar. Hmm. Dur o zaman. Ben bir altı yapayım şunu. Bir dakika. <laughs> Fly var değil mi sende? Fly var değil mi sende? Şu anda. Ender Pearl mü? Ha. Ender Pearl'ü varmış lan. Neyse arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ya arkadaş ya, herifin şeyi varmış, Ender Pearl'ü varmış. Ben diyorum iki saniyesinde oradaydı çünkü o ne ara gitti ortaya da malzeme aldı da ne ara benim base'e Ender Pearl attı da falan da filan da cartta curtta. Allah Allah. Oğlum enteresan olaylar yaşanıyor bugün. <laughs> Gerçekten ne yapıyorsunuz abi? Neden? Neden böyle ya? Abicim canım abicim ya. Bir kere öldüm mü benim için oyun bitiyor artık. O yüzden alınabilecek her şeyi alıp envanterimde tutacağım. Her şeyi yapılabilecek en son seviye yapacağım. İlk kıracağım base sarı olacak. Eğer başkasının böyle çok bariz bir açığını yakalamazsam ilk sarıyı kıracağım. Hmm. Aha. Siyah da oraya gidiyor. Yeşil de oraya gidiyor. Gidin. Heh. Sarıyı kestiler. Çok üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm. Bu yolun hali ne lan böyle? Tamam, altyapı çalışmasını da yaptığımıza göre devam edebiliriz. Of be. Birazcık düşük ses tonuyla konuşmuş olabilirim bu videoda. Kusura bakmayın. Tilt oldum çünkü hileciye. O yüzden yani enerjimin düşük olduğunu falan düşünmeyin. Enerjim yerinde de yani şimdi hileci de böyle bir huysuzlandırdı. Şimdiye ben videoyu çekmiş. Editini, renderını yapmış. Ondan sonra upload'a vermiş. Thumbnail'ını işte fotoğrafını falan her şeyini ayarlamıştım. Şu anda kahve yapmıştım kendime bir tane.
Çay yapmıştım, kahve yapmıştım. Kahvemi yudumlayarak Egg Wars oynuyordum. Ve benim şu anda kahve içmemi engelledin hileci. Hileci arkadaş, hiçbir şey umurumda değil. Ben şu an kahve içiyordum. Üç tane yün beni engelledi şu anda. O üç tane yünü görünce ben dedim ki wow, nasıl bir oyuncudur bu acaba dedim. O yüzden gelmeme kararı aldım kardeş. Çünkü senden çok korktum. Oraya üç tane yün koymak mükemmel bir oyunculuk, mükemmel bir zeka, böyle acayip bir şey gerektiriyor o. Ender bir şey. From End. Wow, herkes birbirini kırıyor. Herkes kırıldı mı? Nice. Oh. Şu an var ya. Her şey istediğim gibi. Yeah, yeah, yeah. Tamamdır. Bir tane Ender Pearl'ümüzü alalım o zaman. Koruma dört olacağım. Koruma üç olacağım. E, olur, bekleriz. Dur bir dakika. Benim kaç kilim var şimdi? Bir tane komşuyu bitirdim. O gitti. Sarıyla bir kavgamız oldu şurada. O kaçtı. Şurada birle kapıştık. Mu? Hatırlıyorum, kapıştık. <laughs> O var. Şimdi ben bunlara dikkatli oynamam lazım. Hiçbirimizin bedi, egi, keki hiçbir şey işte. O neyse ondan yok. Ay. Dün U H C'de kafayı yedim. Bugün burada kafayı yiyorum. Dün U H C'de kafayı yememin sebebi altın yok. Ulan ben Gomme işte gittiğim zaman on beş tane Golden Apple altın elma işte yapıyorum. Tıngır mıngır çatır çutur yapıyorum, böyle her şeyi yapıyorum. Birazcık daha madenin fazlalaştırılması lazım. Sen bana gidiyorsun ama ben orada değilim. Şuna birisi söylesin benim bedim yok. Birisi şu arkadaşı söylesin benim bedim yok. Benim bedim yok kanka. Haberin olsun ha. Üç tane emerald mı geldi? Sağ ol ya. Vallahi sağ ol. Koruma üç. Buradan da trap'i açmıyorum. Gerek yok. Dur.
İki tane Ender Pearl alayım. Kaçaruk. Ender Pearl dörtte. Şöyle tak diye basarım. Tak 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 tak. Tamam, dört diye Ender Pearl'ü dörde alalım. Basarız. Kaçaruk. <laughs> Aklım fikrim kaçmakta. Ender Pearl ne için kullanırız? Bak sıradan bir oyuncu. Ender Pearl ne için kullanırız? Rakibimizin base'ini atarız. Ee, ondan sonra kırarız. Erşen için Ender Pearl kaçaruk. <laughs> Kaçaruk. Şaka şaka, ne kaçacağım ya? Kaçmak için kullanacağım, şaka yaptım. O benden kaçacak bu arada. İkisini de kullanayım da bari. Ayıp olmasın adama. Gel. Son adam nasıl olsa. Hadi güle güle. Güzel maçtı. Fakat benim şu ana kadar maçı çoktan bitirip montajı editi yapmış, her şeyimi bitirmiş, arkama yaslanmış, ah yapmış olmam lazımdı. Hileci arkadaş. Vaktimden çaldın. Bed Wars'un çok kısa olduğunu fark ettim. Dedim ki madem öyle. Ee, üç dedik. dört dedik, beş dedik. Şunu şöyle yaptık. Kısa olduğunu fark edince U H C'nin U H C'nin diyorum. Bed Wars'un bir duello gireyim dedim. Dedim. Dedim de yani bu <laughs> bu ne bu, bu ne? Neden her tarafta diamond çıkıyor? Ben orada bloğa falan takıldım. Herifi kestim falan. Herifin altı elması, golden head'i falan var da hiçbir şey yemedi. Yeni rakibimiz. Gel bakayım. Ya arkadaş. Hile açıyorsunuz. Benim vaktimden çalıyorsunuz. Bedwars'a giriyorum. Oyun on dakikada bitiyor. Falan böyle enteresan şeyler oluyor. Elmamızı yiyelim. Hop. Oha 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 oha. Hış. Hey, yavaş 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 yavaş. Yavaştan yavaş yavaş yavaştan. Hış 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 hış. Sen bir tane bundan ye. Hop. O kadar uzaktan vuramazsın ya. O kadar uzaktan vuramazsın abi bak. Yapmayın şunu ya. O kadar uzaktan vurulmaz. Şimdi bak. Vallahi ayıp ya. Ayıp vallahi ayıp. Ayıp lan. Lan oradan vurulmaz vurulmaz. Oradan vurulmaz lan. Oradan vurulmaz oğlum. Oradan vuramazsın ya. Victory. Oradan vuramazsın oğlum. Bir gıcık gıcık yerlerden vuruyorsunuz. Ta Fizan'dan vuruyorsunuz oğlum. Duello'da ikide iki yaptıktan sonra... Ulan ben envanter düzeni yapmadım. Duello'da iki ikide iki yaptık da. Bir huylanıyorum ben bu heriflerden ya.
Ben elma yemedim. Bir elma yiyeyim. Bir saniye. Gel. Allah Allah. Ama ölmedi valla. Öl. Ölmedi. Hop. Hop. <laughs> Oo, tipe bak. <laughs> Üçte üç. Oh be. Of be. Yeah. Yalnız Hypixel'deki düelloyu sevdim ben ha. Bedwars'un ardından burada bir düelloya girdik de. Sevdim yani, ne yalan söyleyeyim, güzelmiş. Ama adamlar gıcık. Vurulabilecek mesafenin dışında vuran adamdan huylanırım ben. Sevmem. Gel kanka. Oo. Ay. Ay. Hey, hey. Dörtte dört. Oh be. Stres attım yemin ediyorum. Arkadaşlarım, dostlarım, kardeşlerim. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hile açmayın, hile kullanmayın. Cake Wars'u rahat bırakın ki Cake Wars videosu çekebileyim. Eyvallah.